Tamam dur. Hadi izleyelim şunu.
Okumu ki
Yok sana. Ya hala kill salıyorum abi, ne yapayım?
Okumu kill salıyorsun. Ben kendi hakkımla oynuyorum burada.
Bokumu kill salıyor.
Lan adam korku. Birinci bir ikincisi ben senin bot salmanla Avrupa birincisi olmuyorum da bu arada. Senin hiçbir şeyim yok yani.
Niye istiyorsun abi o zaman botları?
Oğlum ben sana bu maç bot mu vurdum? Ben bot
Bot gelmedi ki. Gelmedi ki.
Boş yapıyorsun ya.
Her oyunda bot geliyor lan. Niye bot gelmedi muhabbet dönüyor ki? Ben anlamadım. Ben fark etmeden vuruyorsun yani. PUBG'de hep böyle bir olay var.
<laughs> Tamam abi sen
İşte bu yüzden seninle oynamıyorum. Bu yüzden seninle devam etmiyorum.
Ne yaptım yine ya? <laughs> Oturmuş bokumla oyun oynuyordum ya.
Dalga geçer gibi konuşuyorsun abi.
Ne dedim gene?
Boş yapma. Oyununa bak.
Bir dakika.
Aa oha.
Boş yapma oyununa bak dedi.
Neymiş?
Orada bir tık üzüldük. Bekle.
Biz geçen sezon Fatih Ligi'nde sıralama kasarken bot salarak kasmadık. Biz geçen sene sezon yanımızda adam bile yoktu.
Eren teşekkür ettim.
Gittik emülatör oyuncular bulduk. Sağın solun adamlarıyla da biz emülatörlere karşı oynadık burada 3
Sağın solun adamlarıyla dediği onun bunun çocuklarıyla dermiş gibi bir tek ben mi böyle algıladım ya? Ulan onlardan biri bendim lan. Utan lan. Ağlıyordun. Şeyde telefonda hilelerden geçilmiyor, hilelerden geçilmiyor diyor. Böyle iki tane bize havai fişekçi yolluyor. Çok teşekkür ederim. Canımsın. Oğlum burada mobil, çoğunuz mobil oynuyorsunuz. Geçen sezon hayvan gibi böyle var ya hunharca bot yok muydu? Şey hile yok muydu mobilde? Yok muydu abi? Hatta şeyde emülatörde daha az bot vardı. Benim hile izlediğim videolarda bile anasını satayım mobil, full mobilden kayıt geldi bana. Bana da dedi yani bunu. Ve şey şöyle bir şey abi. Bakın mobil oynayan adam ya şimdi diyeceksiniz ki 2 dakikalık şeyi 5 dakikada izliyoruz, 10 dakikada, ama mobilde oynadığın zaman ve emülatörde oynadığın zaman aralarında bir fark var. Şimdi mobilde yüksek lige çıkmadan o farkı göremiyorsun. Çünkü çok iyi oyuncu da gelebiliyor oyuna. Çok kötü bir oyuncu da gelebiliyor elmastayken, taştayken, astayken. Ama iyisi de çok iyi oluyor, kötüsü de çok kötü oluyor mobilde. Böyle bir olay var. Ama emülatörde şu mouse klavyeyi kullanmak basit bir şey yani, anladın mı? Bir tık FPS yeteneğin olduktan sonra yani bilen adama bile ufaktan sıkıntı çıkartabilirsin yani, anladın mı? Mobilde öyle bir şey yok. Mobilde professionalsan adamın içinden geçiyorsun zaten. Emülatör oyunları mantıken çok daha hard geçiyor ve çok daha böyle zevkli geçiyor. Ben emülatör izlemeyi çok daha fazla seviyorum. The Woz ve Rubbo hariç bu arada. Özellikle de The Woz hariç. The Woz'u ben mobil The Woz'u ayağıyla oynasın ben yine izlerim. Safiye Alkan, Sevcan 400 Clover yolladı bu arada. Safiye Alkan 29 29 29, Hido da 29 29 29 29. Abi dur okuyacağım lan hepsini. Ama bize denilmesi bir izleyici kitlesi benle oynadığından dolayı ben de Cihan'la oynadığımdan dolayı iki taraflı böyle güzel bir etkileşim oluyordu. İkincisi emülatör olmasının büyük bir artısı vardı. Bu oyunlarda oyun zevki daha yüksekti. Üçüncüsü de hileler vardı.
Tane mobil oyuncu.
Eğri oturalım doğru
Biliyorum.
Biz öyle Fatih Ligi'ne çıktık.
konuşalım kardeş.
Gelip de burada bizde dalga geçer gibi. Yok işte botları salıyoruz da zaten bilmem ne muhabbet yapamazsın bize.
Mezarcı abiniz RP dağıtabilir abi. Yani tamam biz onu trollüne falan benimle istediği gibi dalga geçebiliyor, istediği gibi laf da sokabiliyor, istediği gibi laf da atabiliyor. Çünkü arkadaşız yani. Ben telefonla da birbirimizi arayıp laf sokuyoruz biz Cihan'la. Anladın?
Bak hala
Dedim ya.
gerçekten sinirleniyorum. Yemin ediyorum şu an yakın bir yerimde olsam gerçekten bir gözünü patlatırdım senin.
Ne alakası var ya? Oğlum ben burayı kaçırdım.
Gelip de burada bizde dalga geçer gibi. Yok işte botları salıyoruz da zaten bilmem ne muhabbet yapamazsın bize. Bak hala
Dedim ya.
gerçekten sinirleniyorum. Yemin ediyorum şu an yakın bir yerimde olsam gerçekten bir gözünü patlatırdım senin. Hala ukalalığa veriyorsun.
Neyse bir şey demeyeceğim. Hiçbir şey söylemeyeceğim.
Ukalalığa veriyorsun ya böyle, <laughs> bu ne ya?
<laughs>
Terbiyesizlik yapıyorsun şu an.
Mezarcı tilt olunca çok tatlı oluyor.
Ne bu gerginlik oğlum, sakin.
Amigo.
Yok ben de anlamadım.
Hayır oğlum sen Fatih Ligi'ne çıkıyormuşum muamele yapıyor lan burada.
Aşığım Amigo'ya ya.
Bu kim?
Ne yaparak ne yapıyormuş?
Oo.
Anlatmayın lan.
Ne?
Gerginlik oğlum, sakin.
Yok ben de anlamadım.
Hayır oğlum sen Fatih Ligi'ne çıkıyormuşum muamele yapıyor lan burada. Bu kim?
Oğlum yayında değiller mi bunlar? Yoksa ha mezarcı yayında değil, Gazi yayında değil, Doh yayında değil, Amigo mu yayında? Ondan Gazi mi yayında? Mezarcı kendi yayındayken böyle bir şey konuşmaz bu arada. Çanta atmayın. Lütfen. Çanta atmayın. Yayın çeti donuyor. İstemiyorum para. Para atmayın abi. Atmayın. Para çantası istemiyorum ya. Eren'im teşekkür ediyorum bebeğim. Biliyorsun ama takıldığını atma. Hepsi mi yayında? Hepsi yayındayken böyle Abi şöyle bir şey söyleyeyim mi? Kesinlikle o zaman çok büyük canlar sıkkın. Çok usanmışlar. Rank kasıyorlardı ve bu herhalde yayının 20. saatinde falan olmuştur. Herkes böyle artık kafa kalmamıştır ve o yüzden böyle tartışma yapıyorlardır. Bu ay ağır bir laf bu.
Ligi'ne çıkıyormuşum muamele yapıyor lan burada. Bu kim?
Bu kim dediğin adamın 1.2 milyon abonesi var bro.
Ne yaparak ne yapıyormuş?
Ben bot vurarak Fatih Ligi'ne mi çıkıyorsun diyor. Biz de puan kasıyoruz dedim sana.
Kas diyoruz bize sana işte, vur diyoruz zaten, bir şey mi diyoruz?
Tamam.
Olayın çıktığı yer yok mu ya?
Hala
Burada sadece sonu var. Bunlar bir öncekinde kavga etmişler. Bot yani herhalde Doch kill aldı diye kavga etmişler.
sen diyorsun tamam. Hala sen diyorsun ki 17 kilim var abi zaten bizim de sadece 4 kilimiz var diyorum.
Atlayın. Oğuz atla.
Hani bir şey demedim burada sana.
Al abi o zaman ben mi oynuyorum sana? Burada iki fazla bot vurduğum zaman bana mı kalıyor sanıyorsun sen?
Tamam, hiçbir şey söylemiyorum.
Ne?
Sanki 10, 17 kill'in hepsini ben bot kill sanki.
Ben muhabbeti anlayamadım.
Ben de anlamadım.
İşinize geldiği zaman anlıyorsunuz.
Mezarcının neyini savunuyorsun? Barış Allah aşkına bırak ya. Abi mezarcının gözünün izi var diyorlar. Abi ha ikisi de benim yakın arkadaşım. Yani olur böyle şeyler. Olmaz değil. Dediğim ki anasını satayım. Yani gırbaç mı atayım ortaya? Anladın mı? Bana şahsen birisi yayında triggerlanıp sen kimsin diye bir laf kullanamaz. Ama bu benim karakterim. Karakteristik yapım böyle benim. Anladın mı? Ben de kimseye sen kimsin diye konuşmam. Ha mesela egolar olayındayken de zaten ben bunu çok rahat belli ettiğimi düşünüyorum. Turnuvadayken ego geldi ağzını öke öke bana durdu, dedi ki sen bana mı katıyorsun ya dedi küçümseyerek böyle. O zaman ben ne yaptım? Çıldırdım. Hayır, bana yapamaz böyle birisi muhabbete. Ben yapmam çünkü o kişiye bu muhabbeti. Onun da bana yapmasını istemem. Anladın? Bana yapılmayacak bir şeyi de ben başka birisini yapmam zaten. Benim karakterist yapımda böyle bir olay var. Ama yani onların da bu şimdi bunlara da bak da bir takımlar. Takım içinde olan olaylar böyle olaylar olabilir demek ki. Yani bunlar bir takımlar ve takımlarda böyle olaylar oluyordur da zaten yani, anladın mı? Yayın içine denk gelmesinin nedeni de yüksek ihtimalle çok fazlasıyla yorgun olmalarından dolayıdır. Öyle söyleyeyim. Can abi zamanında Kör Cerrah istemiyordu. Şimdi Doch'u istemiyor. Ne alakası var oğlum? Benim bildiğim kadarıyla Kör Cerrah e-spor oyuncusu oldu ve number one yani şu an. Hepsinden çok daha iyi oynuyor. Yalansa yalan söyleyin. Yani ben tanımıyorum o çocuğu bile bu arada. En iyi oyuncu şu an onların Kaos ekibinden çıkan en iyi oyuncu Kör Cerrah değil mi? Ben Barış'a benzemem falan diyor mezarcı. Nerede diyor ya onu? Nerede diyor oğlum?
Meryem çok teşekkür ediyorum attığın bana Nono Warrior'cuk için çok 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 sağ olasın. Hoş geldin Meryem Nono Warrior için. Demeyecek 400 Clover atmıştı bizim Sevcan. Çok çok teşekkür ederim Sevcan. Samet Gören bize bir sürü 29 29 29 Clover attı. Teşekkür ederim. Safiye attı Clover attı. Teşekkür ederim. Momis teşekkür ederim. Hidom sen de hoş geldin. Sevcan da bu arada iki tane mikrofon yollamış. Eren de bize iki tane havai fişekçi yollamış. Hidom sen de hoş geldin. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Nerede? Şu videoda mı? Abi ses bana az geliyor. Ses bana az geliyor. Benim bunu çözmem lazım. Ses bana niye az geliyor? Müzik açarken ben son ses dinlediğimde bu kulaklık çok iyi geliyordu ya. Bir dakika mesela. Kısık geliyor. Bana ses kısık geliyor. Benim bunu çözmem lazım. Neredendir acaba bu? Nereden ayarlanıyor? Bilmiyorum ki anasını satayım. Bilsem. Kapatıp açayım mı şunu bir? Bekleyin. Lan Bluetooth'a bağladım yanlışlıkla ya. Bununla değil mi? Size bayağı iyi geliyor biliyorum biliyorum. Size bayağı iyi geliyordu bana gelmiyor bebekler. Yok kulaklıktan kısmadım. Bir dakika. Meryem'den bir tane daha Nono Warrior'cuk geliyor bize. Çok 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 teşekkür ettim kral. Bir teşekkürlerinizi alırım chat Meryem'e. Ayrıyetten Hido da bize 400 tane Clover yollamış. Çok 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 sağ olasın Hido'cum. Canımsın Hido. Bana az geliyor.
Sik hepsinin uğra.
Ben bunu böyle dinleyemem. Oyun da oynayamam böyle. Acaba bunlarla alakalı bir şey midir ya? Lan bu değil. Nerede olabilir? Bana bunu yardım etsenize chat. Bir saniye. Nereden oluyor bu? Nereden ayarlayabilirim ben bunu? Şimdi bunu mu yapsam varsa aygıt bir. Bunu yapalım. Bana ses gelmeyecek şimdi. Ha! Oh düzeldi. Düzeldi düzeldi düzeldi. Tamam tamam. Çok iyi oldu şu an. Tamam çok iyi oldu şu an. Bekle. Bu videoda mı?
Doğu çok doğru anlatıyor. Size mi gelmiyor? Size mi gelmiyor? Dur. <laughs> Her şey birbirine karıştı. Şimdi
Yapıyor. Ama Doch bana dedi ki abi dedi bu sezonun sonuna kadar kasacağını söyledi.
geliyor.
Sürekli olarak.
Ama yayından yayına.
Ama şu an dedi, işte dedim onu ben dedim "Gelemezsin. İmkansız bir şey biz plan yaptık dedim. Ama dedi ki ben dedi söz veriyorum dedi. Artık sizde olacağım dedi. Bu sezonun sonuna kadar kasabildiğim kadar kasacağım dedi.
Doğru bu arada. Doh benim yanımda bunun çok tribine giriyordu.
Saat kaçta kalkıyorsanız ben de kalkacağım size eşlik edeceğim.
Çok tribine giriyordu bunun.
Sana da eşlik edeceğim. Kendi yayınımı da açacağım dedi. Ben dedim ki o zaman dedim bu sefer yine problem çıkıyor.
Çok tribine giriyordu bunun.
Şöyle bir problem çıkıyor.
Bu sefer kaptan boşa çıkıyor.
Kaptan boşa çıkıyor. Kaptan diyor ki kanka ben geldim diyor. Adam anladın mı? Ben bilgisayar sistemi topluyorum diyor. 30 milyarlık 35 milyarlık masraf yapıyorum. Ben ne yapacağım diyor. Anladın mı? Bir de böyle bir problem çıkıyor. Ben o arada devrede kaldım. Ben de dedim ki o zaman kaptana yani arayolu bulabildiğim kadar buldum.
Artı bir eksi bir yap yedek oyuncu diye bir şey yok mu?
Dedim ki kaptan zaten Amigo şu an zaten istesek istemesek de bizle birlikte ilk ona falan çıkamaz kaptan.
Ne dedin? Yok.
O bir imkansız bir şey. Dedim ki zaten sen bu Fatih'e kasmayacaksın.
Aynen.
Sen bir dur kanka. Amigo zaten ayın 21'inde 22'sinde gidecek. Yani 5 gün kaldı artık. Bak 17'si. Gidiyorsun.
Aynen. Harbi gidiyorum lan birader.
Haberin olsun. Boku yedin kardeşim. 5 gün zaten burada bizimle birlikte.
Ya, kıyamam ya abi ya.
Bizimle birlikte Joker olarak oynarsın. Mesela Amigo yorulur. Sen yayında olmayacaksın.
Bu video değil mi?
Amigo yorulur. Gider 1 saat 2 saat dinlenirsin. Uyursun.
Hı, mesela.
Kaptan oynar. Ondan sonra sen gelirsin. Gazi gider uyur 2-3 saat. Böyle siz dönersiniz. Anladın mı? Mesela ama sen de Fatih'e kasacaksın. O yüzden ilk gün bayağı bir zorlaman lazım.
Abicim insanlar şey diyor yani bak Meryem de yazdı şimdi. Clover'lar için teşekkür ederim. Dohu kendi takımını al. Karabörek Eren sana teşekkür ederim. Havai fişekçi için. Bir tane daha mı geldi lan, şey gelmiyor tamam. Şöyle bir şey söyleyeyim. Dohu benim takımımı al. Abi benim takımım yok ki. Ve öyle bir şey değil zaten şu anki muhabbet. Yani nasıl söyleyeyim size ya. Ben atıyorum mesela Doh'la kavga ediyor. Doh gel. Doh G ol. Abi G dediğimiz olay zaten tamamıyla bir bu olayın şeyi. Trolü yani. Benim hayatım trolle geçti. Çok daha ciddi olursam herkesten de ciddi olacağıma size adım gibi emin ettirebilirim yani, anladın? Ama yani bunların kavgasına ben şunu şunu takımı alayım, bunu bunu takımı alayım diye bir şey yok. Bizim ev projemiz var mesela. Bir gaming house projemiz var ve bizim aslında orada amacımız entertainment, böyle yani içerik üreticilikleri böyle biraz daha iyi üst seviye bir şeyler çıkartmak ve beraber olduğumuzda çok daha güzel içerikler yapmak. Yani Benim yaptığım o evde bana diyorlar ki dosya yanına gidiyorsa o zaman Dohçu oluyor. Abi alakası bile yok işte. Yani anladın mı? Doch orada tekrar Kaos'la oynamaya devam edecek. Doch Kaos'la devam edecek yani. Çünkü bunların böyle bir takım olaycığı var. Mesela anladın mı? Bir tarafta mesela Fury'ler var. Bir tarafta mesela Kaos'lar var. Mesela Ego sonradan katıldı araya. Pöh diye çıktı. TG ordusu var falan. Ben bir ordu istemiyorum. Bana bir ordu abes geliyor. Bana bir aileyiz aileyiz muhabbeti saçma geliyor. Bana ne bileyim ne diyelim şuna, G Fun Club. Bana saçma geliyor mesela. Bana nedense saçma geliyor. Belki yaşımla alakalı bir şey ama saçma geliyor. Tabii ki mesela adınızın yanına G koyabilirsiniz. Ben dün biz Fatih Raşarken vurduğum Türklerden yemin ederim onda 3'ü G vardı sonunda mesela, anladın? Dedim Allah Allah adamlar yani böyle bir şey, hoş bir şey, güzel bir şey. G kullanabilir tabii ki adam. Hiç sıkıntı değil. G kullanın zaten ama Fun Club, Man Club, Ebe Club, Curt Club. Bunlar bana çok çocuksa geliyor. Çocuk yani şu an aramızda küçük yaştaki insanlar vardır. Onlar da biraz mantıklı düşünürse. Yani mesela Eylül var bizim club'larda. Kübra var galiba. Aynen. Var yani mesela ama isimlerini bilsem daha fazla aklıma kazanır mesela, anladın mı? G ekler sonuna olur biter. Eylül G olsun mesela. Kübra G olsun mesela. Bu şekilde bunları anlayabiliriz. Karalar var mesela. Kara. O da kara ekibi yapmış. Bana ekip işi boş geliyor. Bir e-spor takımı olup bir e-spor turnuvalarında değilsen bunun haricindeki bana bunlar boş geliyor. Yapanlara saygım var ama bana boş geliyor. Bu benim düşüncem yani bu. Anladın? Oyuna gireceğiz zaten şu an. Yani bilmiyorum. Bana farklı olay. Neyse bu olaylara çok girmek istemiyorum. Şu olaylara çok tartışmana bakmak istemiyorum. <laughs> Biz bunu izledik, çok komikti anasını satayım. O ne lan? Ha, telif atılmasın diye öyle bir şey mi yapmışlar? Şuna bakacağım. Bir dakika.
Oyun için hiç kimsenin kalbini kırmaya değmez diyen arkadaş. Sana sesleniyorum. Ben burada kaç saattir uykusuz kalıyorum. Ben burada daha çok puan alabilmek için, daha çok kill alabilmek için full rush'a çıkıyorum. Full kendimi ön plana atarak riske giriyorum.
En son hangisi?
Okey mi? Ben bot vurarak çıkmıyorum bu Fatih Ligi'ne. O ukala ukala konuşarak zaten botları çalıyoruz muhabbet yapamaz bana.
Aga köprüde yok.
Doch kim? Benim kızdığım konu bu. Saygısını yitirmeyecek. Milletle takıla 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 saygısız. Benim saygısız insanla işim olmaz. Çalıyoruz muhabbet yapamaz bana. Doch kim?
Benden bahsetmiyor ya.
Benim kızdığım konu bu.
Benden bahsediyor.
Saygısını yitirmeyecek. Milletle takıla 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 saygısız. Benim saygısız insanla işim olmaz.
Burada bir şey var galiba.
Ay. <laughs> Ya koyayım, kimden bahsetti burada? Kimden bahsetti burada? Benden bahsediyor. Amına koyayım. Hayatı ya. Oğlum <clears throat> benim bu camiada sevilmememin nedeni, daha doğrusu bu bazı 3 IQ hani Cihan'ı ya da izlediği bazı insanları tövbe haşa Allah gibi görmelerinden dolayı aslında beni sevmiyorlar. Adam diyor ki Can abim ne dediyse doğrudur lan diyor. YouTube yorumunun altına atıyor, bir tane videonun altına atıyor. Barışçı diyor şerefsizdir diyor. Can abim diyor kesinlikle haklıdır diyor. O diyor birisini sikmişse diyor kesinlikle diyor bir bildiği var ki diyor sikmiştir diyor. Yoksa diyor Can sikmek diyor artık benim gözümde diyor sevaptır diyor. Artık ben böyle bakıyorum. Ha, bu algıyla olan bir adamla ben nasıl tartışabilirim? Ben nasıl yani uğraşabilirim? Ben nasıl buna benzer şeyler yapabilirim? Tekrardan söylüyorum. Can benim yakın bir arkadaşım. Biz Can'la sürekli bunların benzeri muhabbetlerini yapıyoruz. Can benim bu camiada en aklımın bir olduğu adamlardan bir tanesi. Ben neyse Can benim 3 katım bu arada. Onu söyleyeyim. Çok özür dilerim amına koyduğum kamerasına oynamadığım için. Çok özür dilerim ha. Bak çok özür dilerim. Tamam mı? Çok özür dilerim şu amına koyduğum kamerasına ben oynamadığım için. Tamam mı? Bak çok özür dilerim. Benim şurada Barışcan kanalım var. Bu LoL kanalım tamamıyla %3 milyon emekle olunmuş bir kanal bu. Barışçı'yı da aynı şekilde bu şekilde. Ben Barışcan'da küfür ettiğim son Among Us'larda bir şeyler olabilir ama ondan önce ben küfüre karşı olan, küfürü hiçbir şekilde kullandırtmayan birisiyim ve videolarımın hepsinde durup yayınlarımda da diyordum ki ben gerçek hayatta fazlasıyla küfür eden bir insanım. Ciddi şekilde değil ama fazlasıyla küfür ederim. Yani realde de benim izleyicilerim benimle karşılaştığı zaman çoğu zaman oyundakiler de aynı şekilde <laughs> ne yapıyorsun lan falan diyorum yani, anladın mı? Yani benim samimiyetim bu şekilde yani. Benim olayım bu. Ben böyle düşünüyorum. Ben doğal davranmayı seven bir adamım. Şu kamerayı açıp da oynamak bana göre bir hareket değil arkadaşlar. Ha, birisini tapacaksanız, birisine inanacaksanız, birisini bir bok yapacaksanız abi o anneniz babanız olsun, kardeşiniz olsun diye her yayında da her videoda da söylüyorum. <clears throat> Bir yayıncıya birisini böyle şey görmeyin. Üst katlarda görmeyin yani. Böyle bir şey yok. Ben saygı konusuna da gelince benden daha taşaklı da saygı duyabilecek bir insan da bulamazsınız. Benim de bunu çevreme sorarsınız. Benim de bunu girdiğim ortamlara sorarsınız. Benim de bunu iş yaptığım insanlara sorarsınız. Anladın? Yani şurada kameraya roleplay yapmışım benim izleyicilerime. Çok da benim sikimde değil. Benim elimde bir bok varsa ya da ne bileyim kameraya açıp atıyorum burada bir IQOS içiyorum. Sigara içmiyorum. IQOS içiyorum ama ben kendi babamın annemin önünde içebiliyorsam eğer bu elektronik şeyci mesela örnek veriyorum. Yani o zaman diğer insanlara karşı çok daha rahat davranabilirim.
Arkadan gelen izleyici kitlesine, yaşı küçük olan insanlara da sürekli bir şekilde de diyorum zaten. Küçük gelen yaşlara da insanlara spor yapın, kahve için, sokağa çıkın. İşte arkadaşlarınızla güzel vakit geçirin, derslerinize odaklanın, bunu yapın. Bu adaya, bu ülkeye ya da bu adaya, ben Kıbrıslıyım diye öyle diyorum ama bu adaya ya da bu ülkeye amına koyayım her yerinde YouTuber lazım değil. Bu ülkeye de okumuş, bilmiş, yani başarılı olabilecek insanlar da lazım. Ha ben akademisyen okulumu da devam ettiriyorum. Şu an yüksek lisanstayım. Doktoraya geçeceğim önümüzdeki sene, bu sene, yani bu dönem tezi yazabilirsem, bu karantina marantina, işte korona süreçlerinde biraz sıkıntı oluyor da buradan çıktığım gibi onu halletmeye geçeceğim zaten otelden. Ama yani ben bunu da devam ettiriyorum. Kültür konusuyla da benimle fight atmaya çalışmaya ya da buna benzer konularda da benimle fight atmaya çalışmaya. Emek verilmişse bir olayda emek konusunda da benimle fight atmaya çalışmayı. Sidik yarıştırmayın benimle. Çünkü o sidiğinizde sizi boğarım. 2 2 daha 4 abi. Anladın mı? Ben gerçekten boğarım. Benim ömrüm geçmiş lan. Lan ben 19'unda 23 Nisan'da 10 Kasım'ında evesinde nikahında bütün tarihlerde her videomun girişinde arkama bayrak koymadım diye linç yiyorum. Bayrak koymam gerekiyormuş arkaya. Ne alakası var be yarrak milletin? Niye ben milli duygu sömürüsünü kasıtmaya çalışayım? Ya da niye gireyim de videoya girdiğimde şey diyeyim ki ya hepinize merhaba arkadaşlar, Allah'ın bereketi üzerinize olsun. Allah inşallah tuttuğunuz her şeyi altın etsin. Allah ananıza babanıza uzun ömürler dilesin. Yani versin. Amin, amin, amin. Her beğeni bir amin. Amin arkadaşlar. Amin, amen o falan. Ne gerek var be yarrak böyle şeylere girmeye? Ne gerek var? Anasını satayım. Ne gerek var? Anladın? Biçimde yaşarım ya ben bunu. Allah'ım Allah'ım. Bir defa sadece en sonki bayramda en kötü yaptığım olay, ben hep taşak geçtiğim olay, camiye bayram namazını kılarken attım abi, resim attım, hikaye attım bir tane. İşte hayırlı bayramlar falan da orada bile laf sokmak için attım. Ya biz de gidiyoruz piçler. Ne alakası var bunu şova dökmenize dedik. Yani anladın mı? Oğlum benle fight atmayın la bu konularda. Emekse de emek, işse de iş. Yapıyorum ben bunu. Karantina otelime geldiğimde bile, odama bile girerken bile ben bilgisayarlarımı, cardımı, curdum buraya kurutuyorum, telefonları açıyorum, onu bunu yapıyorum, buraya bu sistemi düşüyorum. Bana bununla gelmeyin. Ha, burayı bana veren insanlar da benim saygılı kişiliğimden dolayı bana burayı veriyorlar. Ve bu veren insanlar da çok büyük leveldeki insanlar. Otelin sahiplerinden bahsediyorum. Anladın? Benim gerçek hayatta saygısızlık yaptığım insan sayısı çok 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 azdır. Ya da ben bir insanı küçük görmem. Ya da benim buna benzeri bir şeyim yoktur. Ya da ben bir insana yayındayken sen kimsin ki demem. Benim öyle bir şeyim yoktur abi. Benim gözümde 3 de aynıdır, 5 de aynıdır. Bütün sayılar sanal mecrada bana göre aynıdır. Bir adamın 10 milyon abonesi varmış diye ben 10 milyon adamla takılacağım diye bir şey yok. Enes Batur ya. Enes Batur. Doğa sorun, Şafak'a, Emir'e sorun. Bak açmayayım şimdi burada WhatsApp konuşmalarını falan fistan da. 300 defa çağırdı beni. 300 defa çağırdı. Uyduramadım, gidemedim. Ama benim takıldığım yanımda 1000 aboneli, 10.000 aboneli, 100.000 aboneli, 150.000 aboneli insanlar vardı. Anladın? Hiçbir zamanda bizim çocuklara sorun, hiçbir zamanda bu çocukları ezmemişimdir. Hiçbir zamanda bu çocuklara ters bir laf söylememişimdir. Sadece en son bir olay oldu. Bir ismini vermeyeceğim bir YouTuber. Onu bir siktir ettim ortamdan. Çünkü nankörlük yaptı. Nankör adama da ben denk gelemem yani, anladın? Ben emek veriyorum. Birisi de beni sikmeye çalışamaz bu camiada.
Ben mezarcıya falan diss atmıyorum arkadaşlar. Bu laf bana değildir. Çünkü Cihan'la da yakın arkadaşım. Ama bana laf atabilecek bir insanın gerçekten güzel bir insan olması lazım. Ki ben o zaman saygı duyayım. Barış Özcan falan yani bunları da. Anladın? Kimse kimseyi yargılayamaz arkadaşlar. Yargılayabilecekleri farklı bir platform olacak zaten. Yayın platformlarındasın ama bir de diğer dünya var. Diğer dünyada hani şu öldükten sonraki olan meşlere zaten sizi yargılayacak şeyler olacak. Sizin hesap vermeniz gereken şeyler bir insan ya da birisine kendinizi kanıtlamanıza gerek yok. Yukarıdakine kendinizi kanıtlayın, gerisini siktirelim, tamam mı? Çok daha fazla şey yapmayın. Benim kimseye dis attığım ya da bir bok attığım yok, uğraşamam. Ama benimle silik yarışılması o silikte boğarım. Benim kişiliğimde olan bir şey bu. Her girdiğim işte ben elimin bileğimin alnımın teriyle bir şekilde uğraşarak, götümü yırtarak, onu bunu yaparak gidiyorum. Bana durup da bir tanesi bir oyunda bir başarıya gelmiş ama real hayatta sıfır olan bir insanın gelip bana burada laf söylemeye hiç gram bile hakkı yok. Çünkü bu camia bir gün biter ama gerçek hayat bir gün bitmez. Onu söyleyeyim size. Çok boş muhabbetler yani. Neyse.